Ayağın mı acıdı aşkım? Acıdı mı çok? O yerim o ayağın. Dur bekle bekle, ilaç sürme. Dur aşkım dur, ilacını iyileşsin dur. Bak bana. Ya yerim dur. Çok mu acıyor? Çok mu acıdı aşkım ayağın? Ama biz ilaç sürdük iyileşsin diye. Bak ayağın çok kötü. Evet, senin iyiliğin için yapıyoruz bunu. Kafanı çıkar bakayım. Çok mu acıyor? Çok mu acıyor aşkım? Ayağın çok mu acıdı? Oh, yerim o ayağını ben. Oh, yerim ben o ayağını. Oy, ama ayağın çok yaralı, ne yapabilirim? Mecbur. Evet, ilaç sürüyoruz iyileşmesi için. E, senin iyiliğin için ilaç sürüyoruz ayağına. Evet, senin iyiliğin için yapıyoruz bebeğim. Dikişlerin iyileşsin diye. Seni, Oo, seni bu şekilde sokağa mı attılar?